Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Geçen gün abi sıfır muhabbet kafesi, kanarya kafesi olarak kullanabileceğim kafesler var mı diye bir arkadaşımız soruyordu. Video istemişti, unuttum. Şuradan şunları paylaşayım. Hepsi çift kapılı, önden ve yandan. Hepsi önden iki yemlikli. Hepsinin altlarında plastik sürgü çekmeceleri var. Plastik ızgaraları var içlerine koyabileceğiniz. İçlerine iki tane suluk, özür dilerim, iki tane tünek, iki tane yemlik, bir tane suluk takıp tam takım yapıp sizlere verebiliriz. Fiyatımız 150 TL. Ama abi ben iki tane alacağım, abi ben 3 tane alacağım, abi ben 5 tane alacağım dediğiniz zaman adet yükseldikçe tane fiyatını 125 liraya kadar vereceğim. Maksat herkesi kafes sahibi yapalım, herkesi kuş sahibi yapalım. Dileyene kanarya, muhabbet, finch türlerinden ne lazımsa yardımcı oluruz.